Alp çok iştahlı yiyorsun.
Ya ya ya.
Evet. Sen çok mu seviyorsun onu? Kim aldı onu sana?
Değil.
Kim?
Değil.
Dayım aldı.
Ha, değil. Babaanne al. Babaanne.
Babaannem mi aldı, dayım mı aldı?
Babaanne al.
Babaanne aldı. Peki diğerlerini dayım mı aldı?
Değil.
Dayı. Bu arada biliyorsun. Ne bunun yediğin adı? Eti süt burger. Bol sütlü ballı diyor. Pek faydalı bir şey olduğunu bilemiyorum. Pek yorum yapamıyorum ama sen çok seviyorsun. Ama günde bir tane yiyebilirsin. Öyle abartma veya iki günde bir tane yiyebilirsin. Ama sürekli bu yenmez diye düşünüyorum. Ver bana sütünü iç. Biraz muhabbet edelim. İşler nasıl? İşler nasıl, iyi mi?
İyi.
İyi mi?
İyi.
Sen sütü çok seviyorsun. Çocuklar bence senin gibi süt içmeli. Süt içen çocuklar büyür. Boyları uzar değil mi? Uzar mı? Bunu da ısır. Bunu da ısır. Sütünü de şöyle. Hı. Çok iştahlı yiyorsun.
Aladı.
Güzel mi? Hı.
Adı adı bu.
Evet. Onu sütümüzü içtikten sonra uyumamız gerekiyor.
Ya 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 ya.
Beni protesto etme.
Ya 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 ya.
Ama Alp, süt içen çocuklar uyur.
Ya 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 ya.
Tamam, sütünden de iç. Onu bana ver. Tutayım ben hadi. Tutayım. Sütünden iç. Sütünden içen çocuklar büyür. Yarın seni parka da götürürüm. Buyur. Ben çok faydalı bir şey mi acaba bilemiyorum. Ama süt faydalı.
Ha.
Ama o yediğini pek bilemiyorum.
Acı.
Nasıl yani?
Acı.
Acı mı? Nasıl acı ya? Ballı sütlü diyor. Yalan mı söylüyorsun sen ya?
Ha.
<laughs> Niye? Fazla yemek için mi yoksa?
Ha.
Annem.
Hı?
Anne atabı.
Annen kızıyor mu sana böyle şeyler yediğinde? Fazla yeme mi diyor sana? Sen ne yapıyorsun peki? Üzülüyor musun? Annen sana böyle şeyleri fazla yeme dediği zaman sen üzülüyor musun? Suratın üzülünce nasıl oluyor? Üzülünce. Alp, bu yemek programlarındakiler var. Aynı onlara benziyorsun. Bu adamlar böyle iştahlı iştahlı yiyor. Böyle ben de bazen izlediğim zaman diyorum ki ben de yesem keşke diyorum böyle geç vakitlerde falan ama yiyemiyoruz tabii, kilo alıyoruz. Sütünden de iç istersen. Çok iştahlı yiyorsun ya.
Annem.
Annen sana niye kızdı?
Ama.
Tabii ama bu saatlerde yenmez çünkü. Yatarken bu tarz şeyler yenmez. Bunlar genellikle öğle saatlerinde vesaire yemen lazım. Ama sen gece taarruza kalkıyorsun babacığım. Saat
La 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 la.
tam uyku vakti saat 10-10.30 olduğu zaman bir şeyler karıştırıyorsun.
La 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 la.
Tabii yatma kelimesini duyduğun an direkt protestoya geçiyorsun oğlum.
La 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 la.
Eğer ki yemeğini yersen, bu tatlıyı da yersen, sütünü de hepsini içersen, sütünün de hepsini sen de maç yapabiliriz.
Ada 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 bu.
Sessiz mi? Kim? Annem mi? Annen ne dedi sana?
Ada bu.
Ayakkabılar burada, ayakkabılarını giyeriz. Ondan sonra beraber ikimiz sen de maç yaparız.
Oh, ada ada.
Tamam.
Ta.
Evet. Hadi onu da ye babacığım. Sütünü de iç. Sütünü de içersen eğer ki büyük adam olursun. Tamam, ağzındaki bitsin ama. <laughs> Ağzındaki bitsin, sütünü iç hadi. Tamam babacığım, ağzındaki bitsin ama tamam. Çocuklara önerin ne? Senin gibi çocuklar aslında bu saatte saat 10'da kalmaması lazım. Ama sen
La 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 la.
ne zaman uyku desem başlıyorsun.
La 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 la.
Sabaha kadar oturmak mı istiyorsun? Ama sen çocuksun daha.
La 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 la.
Allah Allah. Çok enteresan. Yarasa gibisin. Geceleri hep hareket halindesin.
La la la
Sütünü beğendin mi? Çilekli süt mü seviyorsun yoksa bu tarz sütten mi hoşlanıyorsun? Ama sütü çok seviyorsun. Bak bu benim çok hoşuma gidiyor. Sütü içmen, sütü sevmen çok güzel. Ama yediğin şey bilmiyorum biraz kafa karıştırıcı.
Anam anam.
Evet, annen kızdı. Annen o yediğinle alakalı şeyleri kızıyor. Biraz sana bu akşam kaçamak yaptık belki ama annenin bu tarz şeylere kızıyor. Yok burgerlermiş, yok bol sütlüymüş. Annen gelecek diye mi? Yoksa ağzına atma, ağzına atma. Yere düşen ağzına atma. <laughs> Hayır.
Mumuzu.
Tamam. Sütü iç. Dur, yerlere dökmüşsün. Şimdi sütünden de iç. Şimdi bay bay da yap.
Bada.
Bay bay de.
Bada.